Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pazar sabahında Öykü ve Barbie ile,
Daha yeni uyandık tabii, patates yapacağız Barbie ile.
evet, Barbie ile patates yapacaklar, kahvaltı hazırlayacaklar.
Barbie ile biz patates keseceğiz, pişireceğiz. Bazı kısımlarını elimiz yanmasın diye annem annem yapabilir.
Hadi bakalım. Evet, bazılarına büyüklerden yardım isteyebilirsiniz, değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam, şimdi patatesleri getirelim. Barbie elini indirebilirsin. Böyle kaldın.
Dur. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım o zaman patateslerimizden başlayalım.
Videomuz başlasın.
Öykü şimdi patates kesmeye
Arkadaşlar daha ben alışamadığım için daha yeni başlıyorum.
şu an çalışıyor. Patates kesmeye çalışıyor.
Evet. <laughs> Oy.
<laughs> Ona çok keskin bıçak vermedim ellerini kesmesin diye.
Patates çıksana. Evet, yoksa tamamen kesilirdi de patates. Ama benim de elim kesilirdi sonra.
Evet. Ben de kesebilir miyim patates Öykü?
Ben keseyim şurası da. Oy.
Zormuş değil mi anneciğim?
Evet, zormuş. Diğer bıçakla yapsaydık daha kolay olurdu.
Diğer bıçak ama elini keser. Onu anneler kullanabilir. Çocuklar kullanamaz.
Evet. Dur şöyle yapayım.
Tehlikeli.
Şurada şöyle.
Arkadaşlar şimdi hepsini ben doğrayacağım. Siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerin hepsini kestim.
Patatesler kesildi. Anne, yumurtalar pişmeye hazır.
Ha tamam.
Ay, çok ağır da.
Onları da koyalım. Evet arkadaşlar bakın. Anne yağı koydu. Şimdi patatesleri atıp kızartacağız. Öykü, bana yardım eder misin?
Evet, ederim tabii ki de varmış. Geliyorum.
Patatesleri atmaya başlayalım Öykü. Sen de atmak ister misin? Ama dikkatli at, tamam mı?
Ne?
Yağımız kızgın ya. Bak.
Ay!
Öyle neyse sen atma ya da ya.
Ay!
Bak.
Anne ben de atacağım.
Çünkü patatesler sıçrıyor ya, elin yanabilir Öykücüğüm.
Lütfen.
Tamam, bir tanecik at ama çok dikkatli ol, tamam mı?
Dur.
Hadi sen sen at bakayım aşkım.
Barbie senin aşağı. Barbie insin aşağı. Hazır mısın?
Dikkat, dik, dikkat et.
Hazır mısın?
Tamam. Hazırız. Oh, <laughs> uzaktan atıyor Öykü.
<laughs>
Ver elini bak, beraber koyalım yavaş. Bir de hızlı atarsan yağlar sıçrar anneciğim. Eğlenceli mi geldi? At bakalım birkaç tane daha. Ama çok yağ sıçratıyorsun etrafa anneciğim.
Tamam.
Çok dikkatli atarsan eline sıçramaz bak böyle.
Ama ben de yapacağım.
Ha, tamam, çok güzel. Ama dikkat et anneciğim yine de ya, ben korkuyorum böyle şeylerden.
O zaman ben yaparım.
Hayır, ben senden korkuyorum zaten.
He.
Bana olsa bir şey olmaz da sana olursa çok kötü olur. Dur. Heh, tavaya dikkat et anneciğim. Tamam.
Oy, ellerim çok yağlandı.
Evet, Öykü patatesleri attı tavaya. Şimdi patateslerimiz kızarsın. Burada da yumurtalarımız haşlanıyor. Çok güzel bir kahvaltı yapacağız.
Anne nasıl olacak?
Öykü ve Barbie bana çok güzel kahvaltı hazırlıyorlar. Teşekkür ederim kızlar.
Arkadaşlar ben şu an Barbie'yi masaya oturtturdum çünkü sabırsızlandı yemek yemek için.
Çok mu acıkmış?
Evet, çok acıkmış, o yüzden biz de video çektik. Ve şimdi yakınlaştı şey, yemekler hazır olacak birazdan. O yüzden biz de malzemeleri hazırlıyoruz. Peynir, ekmek falan, zeytin.
Evet. Şimdi Öykü, e, kahvaltılıklarımızı kaselere koyacak.
Onları hazırlıyoruz. Arkadaşlar ilk defa dokundum çünkü hiç zeytin sevmiyorum.
No, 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 no.
Siz seviyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, maalesef ki Öykü zeytini hiç sevmiyor. Aslında,
Sadece ben anneme, babama ya da Barbie'ye yapıyorum. Çünkü onlar çok seviyor.
aslında zeytin çok güzel bir şey Öykücüğüm. Ben çok seviyorum zeytini.
Ay, kaba bile dokunamayacağım.
Baksana, mis gibi kokmuyor mu sence de?
Ne bu ne be? Ya bir de kahverengi mi siyah mı ne?
Hadi bakalım. Siyah ama sen eskiden yiyordun en azından azar azar Öykü küçücükken.
Evet, ekmek.
Şimdi gene yemiyorsun ama.
Ya ama ne yapayım? Bazı zeytinler güzel oluyor. Bazı zeytinlerin kokusu kötü oluyor.
Bence bu, bugün kahvaltıda yemelisin ama.
Hayır, yemeyeceğim.
Ama, ama Barbie yiyecek, sen de yemelisin bence.
Barbie yesin ya. Hayır Barbie.
Hem arkadaşlara göster.
Kara Fatma gibi, şuna bakın.
<laughs> Hem arkadaşlara göstermelisin Öykü.
Sanki küçük Kara Fatma. Ya da böcek. Ana al doldurdu.
Anneciğim, arkadaşlara göstermelisin zeytin yiye, yiyebildiğini bence. Ha?
Ben yemiyorum, söyledik ya anne.
Bir tanecik, bir tanecik yesen hatırım için.
Ben zaten yemiyorum. Hayır, istemiyorum.
Peki.
Seni seviyorum. Hatırın için yerim ama güzel sevdiğim şeyler yerim.
Peki. Şimdi yeşil zeytin de koyalım biraz.
İyi. Arkadaşlar ben yeşil zeytin de seviyorum. Çünkü çok ekşi. Buna bakın, bu da yumurta gibi. Ama yumurtayı seviyorum tabii. İçinde sanki acı biber var.
Öykü yeşil zeytin de yemiyor. Zeytinin hiçbir çeşidini yemiyor arkadaşlar. Bence yemeli aslında, değil mi? Her, her çocuk
Hepsini koyacağım siz sevdiğiniz için.
her çocuk her şeyi yemeli Öykücüğüm. Her şeyden vitamin almalı.
İlk defa bunun kutusuna da dokundum. Çünkü kutusu zeytinli olabilir.
Kutusunda bile Öykü kutusunda bile dokunmaya tahammülün yok mu yani? Onu mu demek istiyorsun?
Yok ya.
<laughs>
Arkadaşlar şu unun tatlılığına bakın, küçücük. Ben bunu eskiden biliyordum. Bunun içine şimdi pekmez koyacağız.
Evet, pekmez koyacağız onun içine.
Dur, dökme elime. Tamam mı?
Dikkatli olalım.
Dikkatli ol. Tamam tamam.
Tamam.
Taşıyacak.
Oldu.
Pekmez de sevmiyorum ama annem bana zorla yediriyor.
<laughs> En azından onu ye anneciğim. <laughs>
Arkadaşlar bazen yiyorum ama bazen yemiyorum. Çok da sevmiyorum. Tatlı ama...
Şimdi göster bakalım arkadaşlara nasıl yiyebildiğini.
Dur. Bir dakika, altından birazcık pekmezden akıyor.
Evet. Akmadan hemen ağzına atman lazım. At ağzına.
Dur dur. Dur şöyle yapacağım. Zeytinler elimdeydi.
Hadi. Aferin benim kızıma. <laughs> Su, surat ifadenden pek sevdiğin anlaşılıyor Öykü pekmezi.
Bu ne be? Hmm.
<laughs> Pek de seversin değil mi?
Aa, arkadaşlar bu kedi kulaklarına benzememiş mi? Az kalsın düşüyordum ona.
Kedi kulağına mı?
Evet.
Evet. Şimdi Öykü, şimdi Öykü kendine portakal suyu yapacak.
Ama şeffaf birisi.
Portakal sıkacak.
<laughs>
Öykü çok kuvvetli bu arada. Bakalım portakalın içini ne kadar sıkabilecek. Gerçekten çok kuvvetli ama.
Yoksa arkadaşlar sıkarsam çok da abone olacaksınız.
Hadi bakalım Öykü. Bir bakabilir miyim portakala? Bakalım.
Oo.
Oo, bayağı sıkmış anneciğim. Devam et.
Anne.
Hadi hepsini sık bakalım.
Az önce ben bunu yaladım.
Portakalın üstündeki kalan şeyleri mi yiyorsun?
Hı. Çok tatlı.
Bakayım ne kadar sıkmışsın. Oo, tamam. Hepsini sıkmışsın. Sıktın mı portakalı anneciğim?
Evet sıktım.
Şimdi bardağa dökebilirsin.
Arkadaşlar bakın.
Onu bana ver.
Ay. Dur ben dökeyim.
Dur da damlatıyorsun. Dök hadi. Hadi anneciğim.
Dur ellerimi kurayım.
Al onu. Oo, Öykü'nün ellerinden kendine nefis bir portakal suyu.
Baksanıza ne çok sıkmışım. Oo.
Oo, hepsini içeceksin değil mi anneciğim?
Arkadaşlar annem buna gerek yok diyordu. Gerçekten gerek yokmuş. Baksana dibine kadar geldi portakal.
Evet anneciğim. Zaten sen hepsini içmiyorsun. Hiçbir zaman.
Evet.
İlla biraz bırakıyorsun. Ama bugüne özel portakal suyumuzun hepsini içeceğiz bugüne özel.
Baksana bu dibine kadar oldu. Ben zaten içmem.
Arkadaşlar böyle pipet taktım ama ben yine de peynir sevmiyorum. Sadece kaşar peynir.
Peynir hazırlıyoruz şimdi. Öykü peyniri keserken bile ıy yaptı.
Kaşar peynir daha çok seviyorum.
Öykü.
<laughs>
Ne var ıy yapacak ya? Mis gibi peynir. Baksanıza arkadaşlar.
Çok kötü be.
Peynir yemelisiniz çocuklar.
Şuna bakın.
Peynir sağlıktır.
Üstü nokta nokta. Ben burada ne yapacağım? Gözlerimi kapatayım oh, no. Görmeyeyim.
Ama kaşar peynir yiyeceksin değil mi annem? En azından kaşar peyniri yiyor Öykü.
Evet yerim. Bunu da çok seviyorum. Ekmekle yürüyorum.
Labne peyniri.
Aynı bu labne.
Evet, labne peyniri de yiyor Öykü.
Sürüyorum ekmeği yiyorum.
Kahvaltımız hazır. Öykü ve Barbie bize çok güzel kahvaltı hazır.
Barbie de burada oturuyor.
Hadi bakalım şimdi o zaman kahvaltımıza başlayalım. Öykü şimdi yumurta tokuşturmaya ne dersin?
Evet.
O zaman yumurtalarımızı alalım. Seç bir yumurta bakalım.
Hmm, bu zaten kırıkmış.
Aa, olmaz. O kırılmış. O hileli değil mi Öykü?
Çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Abi sen, sen tokuştur ikisini.
Bakayım. Oo Öykü biraz sıcakmış bayağı bir gerçekten de ya.
Ben tutayım kızım. Oo, benim de sıcak.
Biraz soğusun o zaman anneciğim.
Biz de o sırada patateslerimizi yiyelim.
Hadi bakalım Öykü şimdi ya, yanına kaşar da koy anneciğim.
Ketçap sıkalım, ketçap. Arkadaşlar az önce ben bunu çok seviyorum demiştim ya.
Evet.
Videoyu kapattıktan sonra bir açtım içinde ee, dedim vıcık olmuş çünkü.
Evet. <laughs> Buçuk mu olmuş annem? Azal, azalınca evet birazcık sulanmış.
Bakın.
Olsun, yenisi de var bizde anneciğim. Onu da bitirelim.
Yes, onu yerim.
Sonra yenisini açalım. Şimdi Öykü arkadaşlar görsün diye herkesin hatırı için bence bir tane zeytin.
Ee, hayır zeytin değil. Peynir de değil.
Hadi anneciğim.
Sadece kaşar. Hayır hayır.
Lütfen.
Olmaz.
Bugüne özel olsun.
Hayır.
Ekmeğin arasına koyayım zeytini. Öyle ye.
Hayır.
Ne olursun.
Heh.
Yemeyecek mi? Arkadaşlar niye Öykü peynir ve zeytin yemiyor? Siz yiyor musunuz peynir ve zeytin? Bence yiyorsunuzdur.
Veremiyorlar.
Bazıları yiyordur ama Öykücüm ya. Ama büyüyünce yiyeceksin değil mi? Şu an istemiyorsun da inşallah büyüyünce yersin. Bak Barbie bile yiyecek. Barbie yiyeceksin değil mi? Evet, bana zeytin verir misiniz? Tut bakalım Öykü, zeytin verelim. Barbie zeytin yesin.
Arkadaşlar ben dokunamam zeytine, anlamayacak Barbie o yüzden.
O kadar mı Öykü yani? O kadar mı iğreniyorsun?
Saçlarını çekelim birazcık.
Al bakalım Barbie sen ye. Bak gördün mü? Barbie keyifle yiyor Öykü. Peynir de yer misin Barbie? Evet.
Hayır. <laughs>
<laughs> Öykü tabii kendi istediğini yaptıracak.
Ben ama o yüzden hayır dedim.
Bak şimdi peynir de vereceğim Barbie'ye. Bak Öykücüğüm, Barbie nasıl yiyor sen de yiyebilirsin anneciğim. Bak. Gördün mü nasıl keyifle yiyor Öykü. Ama onun için büyümüş. Yediği için büyümüş.
Bir boy ölçelim. O zaman.
Boyu ölçerseniz tabii ki senin boyun daha uzun şu anda.
Hadi.
Ama o daha çok şey yiyor.
O zaman yemek yedikten sonra videonu görelim. Bunu seç.
Yumurtalarımızı biraz suya tuttum.
Bunu
Hangisini? Yeşili mi seçiyorsun?
yaşasın.
Hadi bakalım tokuşturalım.
Ama yemeyeceğim ya da bunu.
Kızım yemen şart değil ki. Sağlam olanı seç. Önemli olanı. Onu mu seçiyorsun?
Bu kırılacak biliyorum ama yeşil yumurtayı çünkü sevmiyorum.
<laughs> Sevmiyorsun. İkisi de aynı tatta ki aslında. Hangisi kırıldı?
Aa!
Yeşil kırıldı. Ben kaybettim.
Daha çok kıracağım.
<clears throat> Tamam, ne hale getirdin yumurtamı kız, dur. <laughs> O zaman herkese mutlu pazarlar, afiyet olsun.
Bye bye.